Çıkmalı, Boztepe'ye çıkmalı, şu orduya bakmalı, şu orduya bakmalı. Böyle güzel kızları, böyle güzel kızları saz çalıp oynatmalı, saz çalıp oynatmalı. Haydi yavrum oymaktan, yar gelir oynamaktan, parmakları ağrımış zil çalıp oynamaktan. Haydi yavrum oymaktan, yar gelir oynamaktan, parmakları ağrımış zil çalıp oynamaktan. Boztepe'ye çıkmalı, şu orduya bakmalı demiş türkü. Biz de dedik ki Boztepe'ye çıkarız, şu orduya bakarız. Neyle çıkıyoruz? Teleferikteyiz şu anda efendim. Şehir manzarasını bilmiyorum arkamdan görebiliyorlar değil mi? O kadar güzel gözüküyor ki şu an şehir buradan. Boztepe'ye ben de ilk kez çıkıyorum. Türkülerini biliyorum. Ordu'ya zaman zaman gelip gitmişliğim de var ama bu kadar detay detay bu şehri ben de sizlerle geziyorum. Şimdi Boztepe'ye yukarı çıkıyoruz teleferikle. Bakalım nasıl bir güzellik karşılayacak bizi.
Boztepe'nin başına kara koyun gezeler, yanağında mezeler, yanağında mezeler. Aman aman külahlı yarın eli silahlı, aman aman külahlı yarın eli silahlı. Yaktı beni vallahi, yaktı beni billahi. Aman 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 aman, aman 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 aman.
Çok güzel değil miydi ya? Bayıldım. 510 metre yukarı çıktık şehirden, yani deniz seviyesinden. Mis gibi tertemiz bir hava. Biraz ısırıyor tabii. Fakat çok şükür ki güneşte denk geldik. Gelin beraber şöyle biraz Boztepe havası alalım. Hadi.
Aman aman.
Efendim bulutların üzerindeyim. Boztepe'deyim. 510 metre yükseklik olduğunu söylemiştim size deniz seviyesinden. Çıkıyorsunuz yukarı. Şehir bulutların altında. Ordu bugün birazcık bulutlu. Hafif yağmur bile yağabilir ki inşallah yağmaz, çekimi rahat yapabilirim diye söylüyorum. Ama buraya çıktığınız zaman bulutlar altınızda kalıyor ve Boztepe sizi bulutların üzerinde karşılıyor efendim. Gördünüz, teleferiğe bindim, çıktım. Siz de gördünüz. Geldiğiniz zaman siz de gelin, siz de görün buraları mutlaka.
Ay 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 ay, Boztepe'de yine kendime uygun cıvıl cıvıl bir dükkan bulmuşumdur. Merhabalar efendim.
Evet, hoş geldiniz.
Böyle buyurun yakınıma gelin.
Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş gördük. Hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şansıma mis gibi bir havada Boztepe'deyim değil mi?
Aynen, evet. Güzel bir günde. Boztepe'ye hoş geldiniz tekrardan.
Gerçekten öyle. Sizin bunlar ne olacak? Bunların renkleri ne olacak? Şu çantaya bayıldım. Çok güzeller.
Yani şu anda gördüğünüz ürünlerin hepsi çoğu kendi imalatımız olan ayakkabılarımız olsun, orada gördüğünüz ürünler olsun, çoğunu kendimiz
Mis gibi. Harika. Ha, ayakkabılar çok tatlı. Böyle gelin bana doğru biraz. Mikrofonda sizin sesinizi duysun. Şunlara bayıldım biliyorsunuz. Benim özel ilgi alanım bunlar.
evet, Karadeniz peştemali, Karadeniz fuları bunlar. Şöyle bakabilirsiniz. Bunlar hep kendimiz elde yapıyoruz.
Ay. Öyle mi?
Tabii işlemesi, kesimi, oyalaması hepsi biz kendimiz yapıyoruz.
Harika. Hadi bir böyle şu benim de gül cemalime.
Bunlar bize ait. Evet, size de bir tane takalım böyle. Herkes görsün.
Hadi.
Şöyle yardımcı olalım.
Heh, şöyle bir gül cemalime takalım bundan. Ha.
Evet, şu şekilde.
Nasıl? Yakıştı mı?
Valla bunu buradaki gelen turistlerimizin hepsine bağlıyoruz tek tek. Hani yakışmayanı ben görmedim. <laughs> Yani <laughs> görsel olarak da görüntü olarak da zaten çok güzel bir ürün.
Sevcan buna kırıldı.
Yani şöyle baktığınız zaman zaten şekil olarak da çok güzel bir ürün.
<laughs> Gayet güzel. Yok canım, şaka yapıyorum.
Aynen, evet.
Niye yakışmasın? Aa, kadın kısmına her şey yakışır. Ayna var mı?
Ama size valla ayna işte görüyorsun, ayna benim, ayna arkadaşlarımız. Biz size bunun ne kadar güzel olduğunu zaten söyledik.
Güzel bir esnafım.
<laughs> Aynen.
Sevdiğim esnafım.
Aynen evet.
<laughs> İşini bilen esnafım. Ya çok teşekkür ederiz. Ne kadar zamandır buradasınız?
2 yıldır buradayız, aktif halde çalışıyoruz.
Şansınıza tam da pandemiye denk gelmiş yahu.
Aynen öyle oldu ama sağlık olsun. Önümüzde aynen evet, önümüzü böyle bekliyoruz.
Umudumuz büyük.
Bir heyecanla bekliyoruz. İnşallah güzel olacak.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Gezebilirsiniz. İsterseniz bakın ürünlerimizin, içerideki ürünlerimiz de çoğu el yapımıdır.
Bakmaz mıyım ayol? Bu tam benim işim zaten.
Bir bakın.
Bu incik cinciklere bakmak benim işim.
Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olunuz.
Ayaklarınıza